Teşekkür ediyorum.
Efendim Yeşim Karacaoğlu, Fox Haber. CHP Milletvekili Murat Emir'in bugün bir iddiası olmuştu. Toplam vaka sayısına ilişkin bir iddiada bulundu. Bunu da bir belgeye dayandırdı. Sağlık Bakanlığı Laboratuvar Bilgi Yönetim Sistemi'nden olduğuna dair bir belgeyle bakanlığın 10 Eylül'de açıkladığı vaka sayısının çok aksi rakamları iddia etti. Yani o gün 1512 diye açıklanan rakamın aslında 29.377 kişi olduğunu, aynı gün yapılan test sayısının da 158.022 olduğunu iddia etti. Bu belge ve iddia doğru mudur? Doğruysa bugüne kadar aslında biz bu açıklanan rakamları neden duymadık? Buna yönelik açıklamanızı rica edeceğim.
Teşekkür ediyorum. Belgenin üzerine belge denilen, iddia edilen evrakla ilgili üzerinde bir tarih yok. Hangi tarih aralığında alındığına dair bir not yok. Artı bizim Sina olarak kullandığımız yazılım programımızda böyle bir arayüz yok. Ve o gün için sözlü söylenen 10 Eylül olduğu söylenen gün için yapılan test sayısı ise 112 binlerde. 152 bin olduğu söyleniyor. 112 bin testin yapıldığı gün için 152 bin olduğu söyleniyor. Neresinden bakıp yorum yapacaksınız? Ben konuşmamda da ifade etmeye çalıştım. Özellikle salgının seyrinde yapılan mücadele son derece önemli. Biz sahada tespit edilen herkesi özellikle filyasyonunu yapıyoruz. Temaslı takibini yapıyoruz. Herhangi bir vatandaşımızı gizleyerek temaslı takibi yapmıyoruz. Ve burada temaslı takiplerini bütün vakalar için yapıyoruz. Ben vaka ve hasta tanımını da konuşmamda izah etmeye çalıştım. Ve bunun dışında bütün vakalar ayrıca güvenlikli alan oluşturma noktasında devrede olan HES sistemimizin içinde, yani bütün vakalar HES'te söz konusu. Dolayısıyla siz vakayı gizleyerek filyasyonu önleyebilir misiniz? Vakayı gizleyerek HES kodunda güvenlikli alanı örttüğünüzde, ortadan kaldırdığınızda bu salgınla mücadele edebilir misiniz? Eğer denilen şekilde olmuş olsa idi, şu dönemde bu kadar vakanın iddia edildiği bir ortamda hastanedeki yatak doluluk oranlarımız halen niye %50'nin altında? Yoğun bakımlardaki doluluk oranlarımız halen niye %66'larda?
Dolayısıyla vatandaşımız şunu bilsin. Bizim verdiğimiz tablodaki bütün bilgilerin hepsi tamamının doğru olduğunu söylemek istiyorum. Altını özellikle çiziyorum. Tablodaki bütün veriler, bütün rakamlar doğrudur. Ve mücadelede de özellikle şu dönemde yapılan mücadelede de gizlenerek herhangi bir şey yapılmıyor. Mücadele hem filyasyon hem HES kodu dahil olmak üzere hem temaslı takibi dahil olmak üzere bütün pozitif tespit edilen vakalar üzerinden yapılıyor. Siz eğer bunu yapmazsanız Ankara gibi bir ilimizde, İstanbul'un 2 katı kadar 3 hafta önce olan bir ilimizde %60'a yakın vaka oranını düşürebilir misiniz? Gizleyerek bu yapılabilir mi? Teşekkür ediyorum.